Şu an, tam şu an kendine bir yalan söylüyorsun. Ben değişemem. Ben zaten böyleyim. Bu yalan seni yıllardır aynı yerde tutuyor. Ve şimdi iki şey olacak. Ya bu yalanı göreceksin ve özgür kalacaksın ya da görmeyi reddedeceksin ve beş yıl sonra yine burada, yine aynı yerde olacaksın. İki dakika ver bana. İki dakika sonra karar ver. Çünkü sana iki insan göstereceğim. İkisi de aynı yerde başladı. Biri hala orada, diğeri bambaşka bir yerde. Fark sadece bir cümle. Birinci insan, otuz beş yaşında. Her sabah aynaya bakar. Yine şişmanım. Zaten ben hep böyleyim. Annem de böyleydi, babam da. Genetik. Sonra oturur, kahvaltı yapar, diziyi açar. Akşam yine aynı aynaya bakar. Yarın başlarım. Beş yıl önce de aynı şeyi söylüyordu. Şimdi kırk yaşında, hala aynı aynaya bakıyor, hala aynı cümleyi söylüyor. Ben zaten böyleyim. İkinci insan. O da otuz beş yaşında. O da her sabah aynaya bakar. Şişmanım ve bugün on dakika yürüyebilirim. Çıkar, yürür. Belki sadece on dakika. Belki yorulur, nefes nefese gelir. Belki utanır. Ama akşam aynaya baktığında der ki, bugün on dakika yürüdüm. Ertesi gün, bugün on bir dakika. Beş yıl sonra, kırk yaşında ama artık aynı insan değil. Fark ne? Bir cümle. Birincisi, ben böyleyim, bu yüzden yapamam. İkincisi, ben böyleyim ama yine de deneyebilirim. Şimdi sana bir soru. Hangisisin? Dur. Düşün. Son beş yılda ne değişti hayatında? Eğer hiçbir şey değişmediyse, belki de sen birinci insansın. Ve belki de şu an bu değişebilir. Ben zaten böyleyim. Bu cümle tatlı bir yalan. Önce rahatlatır. Ah, sorun bende değil, doğamda. Sonra esir alır. Zaten değişmem, o yüzden denememe gerek yok. En sonunda öldürür. Ben hep böyleydim, hep böyle olacağım. Ve sen farkında bile değilsin. Her sabah aynaya bakıyorsun, yine aynıyım, hiçbir şey değişmedi. Öyle tanıdık ki bu cümle, artık hissetmiyorsun bile. Ama sessizce seni yok ediyor, geleceğini çalıyor, potansiyelini öldürüyor. Sana iki kelime göstereceğim. Birbirinin kardeşi gibi görünüyorlar. Ama biri seni geçmişe hapseder, diğeri geleceğe açar. Acıma ve şefkat. İkisi de kendine iyi bak der. Ama sonuçları tam tersi.
Acıma kötü bir şey değildir başlangıçta. Kötü bir gün geçirirsin, kendine dersin, bugün yorgunum, dinleneyim. Bu sağlıklı, bu normal, bu insanca. Ertesi gün, dün zor geçti, bugün de dinleneyim. Anlaşılır. Bir hafta sonra, ben zaten böyleyim, beklenti yanlış. Dur, bu tehlikeli. Bir ay sonra, hayat bana hep böyle yaptı. İşte şimdi hapsindesin. Acıma bir limandır. Fırtınada sığınırsın, nefes alırsın. Ama fırtına bittiğinde hala limandaysan artık dinlenmiyorsun, kaçıyorsun. Acıma, başıma bunlar geldi, bu yüzden buradayım. Şefkat, başıma bunlar geldi ama ben hala yürüyebilirim. Acıma geçmişe bakar, şefkat anda kalır. Acıma neden sorar, şefkat ne yapabilirim sorar. bin dokuz yüz altmış yedide Martin Seligman bir deney yapar. Köpekleri kafese koyar. Hafif elektrik şoku verir. Köpekler kaçmaya çalışır. Kaçamaz. Çünkü kafes kapalı. Bir hafta sonra köpekler artık kaçmayı denemiyor. Çünkü öğrenmişler, ben kaçamam. Sonra Seligman kapıyı açar. Köpekler artık kaçabilir. Kafes açık, özgürler. Ama kaçmazlar. Çünkü kafes artık kafeste değil, kafes onların kafasında. Seligman buna bir isim verir. Öğrenilmiş çaresizlik. Ve şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Senin kapın da açık. Belki yıllardır açık. Ama çıkmıyorsun. Çünkü geçmişte öğrendin, ben yapamam. Ben zayıfım. Ben yetersizim. Ben hep böyleyim. Ve artık denemeyi bile bıraktın. Ama gerçek şu. O kapı hala açık. Sadece sen bakmaya cesaret edemiyorsun. Çünkü acın rahat ettiriyor. Değişmek korkutuyor. Nietzsche bir şey söyler. Acıya tapmak, güçsüzlüğü kutsamaktır. Sabah kalkıyorsun, aklına ilk gelen. Bugün de zor geçecek. Birileriyle konuşuyorsun, ne anlatıyorsun? Sen bilmezsin benim başıma gelenler. Aynaya bakıyorsun, ne görüyorsun? Yine başaramadım. Acın artık kimliğin olmuş. Onsuz kim olduğunu bilmiyorsun. Ben acı çeken biriyim. Ben hep haksızlığa uğrayan biriyim. Ben anlaşılmayan biriyim. Ve burada korkunç bir şey oluyor. Acın kimliğin olursa iyileşmek kimliğini kaybetmek demektir. Bilinçsizce direniyorsun. Ağzınla iyileşmek istiyorum diyorsun. Ama içinden acısız ben kim olurum diye korkuyorsun. Bir adam tanıyordum. Her gün aynı şeyi söylüyordu. Hayat çok zor, kimse beni anlamıyor. Bir gün birisi ona sordu. Peki yarın her şey düzelse, sen ne yapardın? Sustu, düşündü, sonra dedi ki, bilmiyorum.
İşte sorun buydu. O acısına öyle alışmıştı ki, acısız bir hayat hayal bile edemiyordu. Acısı onun güvenli yeriydi, kimliğiydi, eviydi. Oysa o senin doğan değil. O öğrendiğin bir rol ve roller değiştirilebilir. Kurban olmak insana tuhaf bir güç verir. Hiçbir şeyden sorumlu değilsindir. Benim suçum değil. Ben elimden geleni yaptım. Başkaları bana bunu yaptı. Doğru. Belki gerçekten başkaları kötü davrandı. Belki hayat adaletsiz oldu. Belki gerçekten mağdursun. Ama soru şu. Bunu sonsuza kadar taşıyacak mısın? Mağdur olmak, geçmişte yaşanan bir şey. Mağdur kalmak, şu anda yapılan bir eliçim. Ve kurban olmanın öyle tatlı bir tarafı var ki, kimse senden bir şey beklemiyor. Değişmene gerek yok. Zaten senin suçun değil. Rahat, güvenli, sorumsuz. Ama aynı zamanda güçsüz, esir, donmuş. Epiktetos bir şey söyler. İnsanlar olaylar tarafından değil, olaylara verdikleri anlam tarafından yaralanır. Seni üzen olan değil, ona yüklediğin anlam. Beni terk etti yerine, ben sevilmeye değer değilim diyorsun. Birincisi olay, ikincisi anlam. Olay değişmez ama anlam değişebilir. Anlam değiştiğinde sen de değişirsin.
Şimdi sana şefkati anlatacağım. Ama dikkat et. Şefkat, yumuşak bir his değildir. Şefkat, keskin bir aynadır. Gerçeği görmeyi gerektirir. Ve gerçek, her zaman tatlı değildir. Kendine şefkat, her şey yoluna girecek demek değildir. Kendine şefkat, her şey yolunda değil ama ben buradayım demektir. Şefkat, üç şey söyler. Evet, hata yaptım. Bu benim bir parçam ama tamamım değil. Evet, acı çekiyorum. Ama bu beni tanımlamıyor. Evet, zayıfım. Ama zayıflık insanlığın kendisidir. Kristin Neff, şefkat üzerine yirmi yıl araştırma yapmış. Şunu söylüyor. Şefkat, acıyı yok saymak değil, acıya yaklaşmak için güvenli bir zemin yaratmaktır. Acıdan kaçarsan, acı seni kovalar. Acıya yüz dönersen, acı bir süre kalır, sonra gider. Tıpkı bir dalga gibi. Kaçarsan seni sürükler. Ayakta durursan, üzerinden geçer. Şefkat meditasyonu yapanların beyinleri değişiyor. Duygu düzenleme güçleniyor, stres azalıyor, bağışıklık artıyor. Şefkat sadece bir his değil, beyni yeniden yapılandıran bir güç.
Sana üç soru soracağım. Rahatsız edici olacak. Ama rahatsızlık, uyanışın ilk adımıdır. Birinci soru. Bu hikayeyi her tekrar anlattığımda güçleniyor muyum yoksa zayıflıyor muyum? Arkadaşına anlatıyorsun. Patron haksızlık etti. İçin rahatladı mı yoksa daha mı öfkeli hissettin? Anlattıkça yoruluyorsan bu acıma. Anlattıkça netleşiyorsan bu şefkat. İkinci soru. Bu acı benim kimliğim mi yoksa yaşadığım bir deneyim mi? Ben depresyondayım mı diyorsun yoksa depresyon yaşıyorum mu? Ben başarısızım mı yoksa başarısız oldum mu? Ben depresyondayım dediğinde depresyon kimliğin oluyor. Depresyon yaşıyorum dediğinde depresyon geçici bir durum oluyor. Bu küçük dil değişimi zihninde devasa bir kayma yaratır. Üçüncü soru. Eğer bu acı yarın gitse ben kim olurdum? Dur. Düşün. Eğer bu acı, bu hikaye, bu benlik yarın kaybolsa geriye ne kalırdı? Cevap veremiyorsan acın senin tek tanımın olmuş. Cevap verebiliyorsan zaten özgürsün. Sadece farkında değilsin. Hayatını değiştiremezsin. Geçmişini silemezsin. Ama hikayeni yeniden yazabilirsin. Aynı olaylar, farklı anlam. Terk edildim yerine kendimi buldum. Başarısız oldum yerine öğrendim. Sevilmedim yerine kendimi sevmeyi öğreniyorum. Bu pozitif düşünme değil, bu algı değişimi. Viktor Frankl, Auschwitz'ten sağ çıkmış. Ailesi orada ölmüş. Yazmış. İnsan her şeyinden alınabilir. Ama bir şey dışında. Verilen koşullarda nasıl davranacağını seçme özgürlüğü. Seçemezsin ne olacağını ama seçebilirsin nasıl bakacağını. Bakış açısı değiştiğinde gelecek de değişir. Bir başka hikaye anlatayım. Bir kadın on yıldır fazla kilolarından şikayetçi. Her diyeti denedi. Hiçbiri işe yaramadı. Çünkü her defasında aynı hikayeyi anlatıyordu. Ben genetik olarak kiloluyum. Bir gün terapi sırasında terapisti sordu. Peki bu hikaye olmasa sen kim olurdun? Kadın ağladı. Sonra dedi ki, özgür olurdum. İşte bugün hikayesini değiştirdi. Ben genetik olarak kiloluyum yerine ben geçmişte yanlış alışkanlıklar edindim. Küçük bir değişiklik ama devasa bir fark. İki yıl sonra otuz kilo verdi. Ama asıl kazandığı kilosu değildi. Özgürlüğüydü.
Yıllarca bir maske taktın. Ben iyiyim. Sorun yok. Başarırım. Ama içinde başka bir ses vardı. Yetemiyorum. Yalnızım. Kırıldım. Şefkatin ilk adımı, o ikinci sesi de dinlemek. Şefkat sadece iyiyi kabul etmek değil, kırığı da, eksik olanı da kucaklamaktır. Carl Jung bir şey söyler. Ben bütün olmak istiyorum, iyi olmak değil. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Sadece bütün olmak zorundasın. Bütünlük her parçanı kabul etmekle başlar. İyi olanı da, kötü olanı da. İyileşme büyük patlamalarla olmaz. İyileşme sabah kahvesiyle gelir. Bir nefesle, bir sessizlikle, bir bugün yeterim cümlesiyle. Küçük adımlar, sessiz kararlar. Bir gün fark edersin artık o hikayeyi anlatmıyorsun. Çünkü o hikaye artık sen değilsin. İki kapı var. Biri acıma, seni geçmişe götürür. Orada güvendesin ama özgür değilsin. Diğeri şefkat, seni şimdiye getirir. Orada kırılgansın ama gerçeksin. Hangisini seçeceğin sana kalmış. Ama unutma, kendine acıdığın sürece geçmiş seni yönetir. Kendine şefkat ettiğin sürece kendi geleceğini yaratırsın. Belki bugün, şu an o farkındalık çoktan başladı. Belki bugün ilk kez o aynaya daha farklı bakacaksın. Belki bugün ilk kez kendine yeterim diyeceksin. Hikayenin mağduru değilsin. Hikayenin yazarısın. Ve yazma zamanı şimdi. Şimdi iki yol var. Birinci yol. Bu kapanır. Yarın yine aynı ayna. Yine aynı cümle. Ben zaten böyleyim. Hiçbir şey değişmez. İkinci yol. Bugün. Şimdi. Bu an. Küçük bir şey yap. on dakika yürü. Bir nefes al. O aynaya daha farklı bak. Ve eğer istersen yoruma yaz. Bugün başladım. Çünkü her fark ettiğin şey iyileşmeye başlar. Sen hikayenin mağduru değilsin. Sen hikayenin yazarısın. Ve yazma zamanı şimdi.